Nazire Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Neslihan.
Bugün İnsan ve Kültür Zirvesi'ndeyiz, HBR'ın. Biraz önce sizi sahnede ağırladık. Deneyim mühendisliğinden bahsettiniz, çalışan deneyiminden bahsettiniz. Biraz bize özetler misiniz? Sahnede neler konuşuldu?
Çok teşekkür ederim. İçeride gayet güzel bu durumlar oldu, gerçekten harikaydı. Bizler de ilham aldık. Şöyle hani çok kısaca bahsetmem gerekirse çalışan deneyimi dediğimizde aslında deneyim çağındayız. Çalışan deneyiminden bahsediyoruz. Aslında bir çalışanın aday adayı, bir şirket için, bir kurum için aday adayı olduğu andan itibaren başlayan ve iş görüşmeleriyle, işe alımla, daha sonra performans yönetimiyle devam eden ve işten ayrılmaya kadar devam eden ve hatta sonrasında da devam eden bir ilişki sürecinden bahsediyoruz. Kimle? Kurumla olan. Burada en başta aslına bakarsanız bir işveren markası algısıyla başlıyor konu ve orada da bitiyor. Tabii bu çalışan deneyimi tasarımını yapmak neden önemli? Çünkü yapılan bir araştırmaya göre pozitif çalışan deneyimine sahip çalışanların bulunduğu kurumun üretkenliği, verimliliği ve oradaki işe bağlılıklarının %16 kat fazla olduğu. Tabii bu çok önemli. Çok da çok önemli bir veri. Dolayısıyla hani böyle tesadüflere bırakılacak bir konu değil. İyi tasarlanması lazım. Gerçek bir mühendislik işi lazım. Dolayısıyla biz de IC Holding ve grup şirketlerinde çalışan deneyimini, çalışan deneyimi mühendisliği tasarımıyla bakıyoruz aslında yaptığımız işlerde. Tabii burada alt bileşenlerine bir bakmak lazım. Ne var? En önemli iki alt bileşeninden biri kurum kültürü. Yani kurum kültürünü hazır hale getirmek. Neye? Hani oraya geleceğim. İkincisi teknolojik gelişmeler, dijital çağ konusu. Şimdi bunların hepsi birbiriyle birlikte. Ben burada çalışanı tam bir merkeze koyuyorum ve bir pergelle daire çiziyorum. İşte bu dairenin içerisine çalışanın beklentileri, çalışanın istekleri, ihtiyaçları, günümüz koşulları ve benzeri hepsini içine koyduğunuzda dairenin büyüklüğüne, küçüklüğüne göre kurumdaki her şeyle fiziksel de dahil olmak üzere tüm etkileşim tasarımı aslında bizim için çalışan deneyimi tasarımı.
Tabii hani bu noktada açıkçası dijital taraftaki gelişmeler onları hızlandırıyor, yapılması gerekenleri. Burada ben tabii şeyde bir değinmek istiyorum. İçeride de hani uzun uzun konuştuk, hala da konuşuluyor. Çalışan esenliği kavramı çalışan deneyiminde bence hani en önemli üç alt başlıklardan biri. Önümüzdeki haftalarda da yine Heltia'nın sanırım bir şeyi var, webinarı var, orada da konuşulacak. Çalışan esenliği diye baktığımızda aslında insanı bir bütün olarak görmekten başka bir şey değil. Çalışan esenliği insanı çalışan olarak değil, ailesiyle, çevresiyle, her türlü rolleriyle hayatta edindiği bir bütün olarak görmek ve onun üzerinden aslında tasarım yapmak. Ve açıkçası hani çalışan esenliği tarafında biz IC Holding olarak gerçekten bu konuyu çok önemsiyoruz. Bizim grup şirketlerimizde çok da öncelikli konularımız arasında işte yaptığımız birçok uygulamayla yaz döneminde yaptığımız refleks, işte bizim izin kullanımlarına yönelik, onun dışında IC Mutluluk Harekatı, tüm grubumuzda 20 bin üzerinde çalışandan bahsediyorum. Birlikte yaptığımız tüm uygulamalarda ve süreçlerde aslında bu tasarımın bir parçası. Tabii bunun kariyer hayatına, çalışanlarımızın kariyer hayatına dokunan noktalarında da çalışan deneyimini yine dijital platformlarla destekliyoruz. Bu kısmını çok önemsiyoruz. Burada yine içeride konuşulduğu insan kaynaklarındaki verilerin artık tüm çalışanların kendi kariyerleri ve kendi gelişimleri için kullanılabileceği bir noktaya, kullanabilecekleri daha doğrusu bir noktaya getirdiğimizi düşünüyoruz. Ve ben açıkçası insan kaynaklarının, insan ve kültür departmanlarının fonksiyonlarının tüm bu süreçlerde çalışanlar için bir kolaylaştırıcı, bir yol gösterici olduğunu düşünüyorum. Son olarak da belki hani şunu söylemek isterim. Dijital gelişim diyoruz, işte yenilikler diyoruz, inovasyon diyoruz vesaire, genç nesiller diyoruz, kuşaklar arası vesaire diyoruz. Evet, bunlar hep insan kaynaklarının şu an odağında, CHRO'ların odağında. Ben bir de şu noktayı özellikle söylemek isterim. Geleneksel fayda görülmüş yöntemlerle de bunu optimum bir dengede tutmak gerektiğine de inanan yöneticilerdenim. Biz bunları da, bu tecrübeleri de göz ardı etmemeliyiz. Bizim için, IC Holding için bunlar da çok kıymetli.
Çok güzel, çok kapsamlı bir kurgudan bahsettiniz. Yapay zeka hangi noktalarda peki bu kurgunun içerisinde yer alıyor?
Şimdi yapay zeka bir aday tabii hani işe girmeden önceki süreç var. Burada işe giriş süreçleri, mülakat süreçlerinde tabii şöyle ilanın hazırlanmasından, iş ilanının hazırlanmasından görev tanımının hazırlanmasına kadar olan süreçlerde de artık kullanıyoruz. Sonra görüşmeler, assessment'lar. Hani eskiden açıkçası assessment'ları bizler yapıyorduk, hani uzmanlar yüz yüze yapıyordu. Şimdi artık öyle değil. İçeride yetenek yönetimi tarafında kişilerin hedefleri, yetenek yönetimi ve yedekleme tarafında gitmek istedikleri kariyer hedeflerini kendileri tamamen aslında içeri attığımız, kendi girdikleri ve kendi geçmiş bilgilerinden oluşan ve gelecek hedeflerinden, planlarından oluşan bilgilerle dolu. Dolayısıyla artık buna göre o yolumda bana ne gerekli, hangi yetkinliklerimi geliştirmem lazım, tüm aslında assessment bilgileri de içeride, tüm envanter sonuçları da içeride. Dolayısıyla artık kariyerlerini ve gelişimlerini kendi yönetebilecekleri aslında 360 derece bir platform demeye de hani dilim gitmiyor ama yapay zekayı tam bu noktada ben çok önemsiyorum. Çünkü bu zamana kadar bu veriler insan kaynaklarında parça parçaydı ve insan kaynakları kullanıyordu. Yani iki önemli noktadan bahsediyorum. Şimdi ise aslında bunların hepsi bir yerde ve bir akıl bunları yönetiyor demeyeyim, en azından yönlendiriyor ve yol gösteriyor. Ve bunu çalışan kendisi yapıyor. Hani insan kaynakları değil. Ki bence doğru nokta bu.
Nazire Hanım, çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Başarılar dilerim. Elinize sağlık sizlerin de.